Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde elde ettiği üst üste zaferler sadece puan tablosunu değil, kulübün mali yapısını da tamamen değiştiriyor. BodoGlimt karşısında alınan 3-1'lik net galibiyetle birlikte Sarı Kırmızılıların kasasına giren son para miktarı dudak uçuklattı ve Galatasaray adeta para basıyor yorumlarına neden oldu. BodoGlimt galibiyeti tek başına 2.1 milyon euro, yaklaşık 100 milyon TL getirdi. UEFA'nın her galibiyete verdiği bu dev prim kulübün öncelikli kazancını oluşturuyor. Asıl çarpıcı olan kısımse burada. Bilet satışları ve GSStore'un maç günü rekor cirosu da eklendiğinde, bu tek maçtan elde edilen toplam gelirin 5 milyon euroyu aşarak Türk lirası karşılığı yaklaşık 250 milyon TL'ye ulaştığı belirtiliyor. Tek maçtan kazanılan bu rakam, Süper Lig'in bütçe dengelerini alt üst edecek büyüklükte. Peki Galatasaray'ın Devler Ligi'ndeki toplam geliri ne durumda? Galatasaray grup aşamasına katılım payı ve geçmiş 10 yıllık performans sıralaması ile zaten 23 milyon euroluk dev bir başlangıç yapmıştı. Liverpool ve BodoGlimt galibiyetlerinin ardından kulübün toplam ŞampiyonlarLigi geliri, bilet ve maç günü gelirleri dahil şimdiden 33 milyon euroyu, yaklaşık 1.6 milyar TL'yi buldu. Evet, değerli futbol severler, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki başarısı sadece sportif bir zafer değil, aynı zamanda kulüp için dev bir finansal gelir oldu. BodoGlimt maçıyla kasaya giren son 250 milyon TL'lik ekstra gelir, Cimbom'un toplam kazancını şimdiden 33 milyon euronun üzerine taşıdı. 5 Kasım'da Amsterdam'da oynanacak Ajax deplasmanı hem puan hem de gelir açısından kritik. Her yeni galibiyet UEFA'dan gelen bonusları ve yayın gelirlerini artırıyor. Galatasaray'ın bu maçtan da 3 puanla dönmesi halinde toplam gelir 36 milyon euroya yaklaşabilir. Yorumlarınızı hemen aşağıya yazın. Kanalımıza destek olmak için bu videoyu beğenmeyi ve en güncel futbol haberlerini kaçırmamak için abone ol butonuna tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki finansal analizimizde veya flash transfer haberimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.